Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay pratik bir şekilde hemen yapabileceğiniz Kemalpaşa tatlısı yapacağız. Kemalpaşa tatlısının üzerindeki şerbet tarifine göre tenceremizin içerisine şekerimi ve suyumuzu ilave ediyorum. Önce şerbetimiz yapımından başlayalım. Şöyle karıştırarak şekerimizin erimesini sağlayalım. Şerbetimiz hafiften kaynamaya başladı arkadaşlar. Bir paket Kemalpaşa tatlısını tenceremize ilave ediyoruz. Fazla da karıştırmıyoruz. Çünkü narin bir tatlı olduğu için hemen parçalanabiliyor. Şöyle tek tek çevire çevire şerbetin çekmesini sağlıyoruz. Şimdi ocağımızın altını orta ateşe getirelim. Ve şöyle 20-25 dakika kadar daha kaynatalım. Tatlılar şerbetini çekti arkadaşlar. Şimdi ocağın altını kapatalım. Tatlılarımız soğuması için şöyle tek tek tabağa alalım. Şimdi tatlılarımızın soğuması için kenarda bekletelim arkadaşlar. Muhallebisi için arkadaşlar şöyle tenceremize 2 su bardağı sütümüzü koyuyoruz. Şöyle yarım çay bardağı şekerimizi koyuyoruz. 2,5 yemek kaşığı un. Şöyle karıştıralım. Ocağımızın altını açalım. Muhallebimiz koyulaşmaya başlayınca şöyle bir paket vanilya, bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyoruz. Muhallebimiz yoğun kıvama geldi arkadaşlar. Hazır. Tatlımız soğudu arkadaşlar. Şimdi şöyle ortasından ikiye ayırıyoruz tatlıları. Şöyle yerleştiriyoruz.
Yaptığımız muhallebiyi sıkma torbasına koydum arkadaşlar. Şimdi Kemalpaşa'nın aralarını sıkalım. Daha sonra üzerlerini şöyle kapatalım. Son olarak üzerlerini şöyle Antep fıstığıyla süsleyelim. Muhallebili Kemalpaşa tatlımız hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.